Altıncıydık, on altıncılığa geldik. On basamak birden yükselmişiz. Elhamdülillah. Sevgili kardeşlerim, bu kolay değil. Geride bıraktığımız ülkeler de deve dişi gibi ülkeler. Onlar da güçlü ülkeler. Ama Türkiye daha çok çalıştı. Türkiye daha çok üretti. Türkiye daha çok taş üstüne taş koydu. Öyle ki büyüme hızı bakımından dünyada Çin birinci, Türkiye ikinci oldu. Bu bizlere gurur veriyor, göğsümüzü kabartıyor. Bu hizmetlerden, bu gelişmelerden Hatay'ımızda, Erzin'imizde nasibine düşeni aldı. Bu şehre havaalanı geldi. Bu şehrin on beş ilçesi var, on üçünün yolu duble oldu, bölünmüş yol. Bu şehir